Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan iki bin yirmi altı Zayed İnsan Kardeşliği Ödülü'ne layık görülen Azerbaycan Cumhurbaşkanı Aliyev ve Ermenistan Başbakanı Paşinyan'ı tebrik etti. Erdoğan, Türkiye'nin bölgesinde ve dünyada barış odaklı girişimleri samimiyetle desteklediğini söyledi. Kafkasya'da Azerbaycan'la Ermenistan arasındaki mutabakatın yürürlüğe girmesiyle yeni bir sayfa açılacağını kaydetti.
Türkiye olarak bölgemizde ve dünyada huzur, barış, refah ve istikrar odaklı tüm girişimleri samimiyetle destekliyoruz.
Türkiye'nin bölgesel ve küresel anlamda barış odaklı aktif dış politikasının altını çizdi. Azerbaycan'la Ermenistan arasındaki mutabakatın Kafkasya'nın huzuru açısından önemli olduğunu vurguladı.
Amacı, kapsamı, lafzı ve ruhu üzerinde iki tarafın da uzlaşıya vardığı mutabakatın yürürlüğe girmesiyle Kafkasya'nın geleceğinde yepyeni bir sayfanın açılacağına inanıyorum. Kafkasya'da kalıcı barışın hakim olması için üzerimize ne düşüyorsa yapmaya, hakkaniyete dayalı dostluk köprülerinin kurulmasında aktif şekilde rol almaya inşallah devam edeceğiz.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan iki bin on dokuzda Abu Dhabi'de imzalanan İnsan Kardeşliği belgesinden ilham alınarak oluşturulan Zayed İnsan Kardeşliği Ödülü programına video mesaj gönderdi. Bu yıl ödülün verildiği Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev ve Ermenistan Başbakanı Nikol Paşinyan'ı tebrik etti.
Azerbaycan Cumhurbaşkanı Sayın İlham Aliyev ile Ermenistan Başbakanı Sayın Nikol Paşinyan'ı yürekten kutluyorum. Kalıcı barışın tesisi yolunda hem İlham Aliyev kardeşimin attığı cesur adımları hem de Sayın Paşinyan'ın ortaya koyduğu kararlı iradeyi son derece kıymetli bulduğumu özellikle ifade etmek istiyorum.